Finaldeyiz. Trabzon gelirse de Karagümrük gelirse de hiç sıkıntı değil. Trabzon'a da atmışız burada iki tane. Yine atarız.
Bizim rakibimiz Trabzonspor olsun veya Karagümrük veya Galatasaray olsun, kim olursa olsun biz Beşiktaş olarak hiçbir rakipten çekinmiyoruz.
Alkışlayın diyor. Onu alkışlarsan onu şımartırsın abi.
Biz hiçbir futbolcu için, biz Sergen de gitti ağlamadık, Abubakar da gitti ağlamadık, Mario Gomez'ler de gitti ağlamadık.
Valla bu üçüncü haftadır herhalde geliyorum mikrofona. İlk haftadan beri söylüyorum. Biz bu takımın, Beşiktaş'ın en kötü, en ölü haliyle bu kupayı alacağız diyoruz. Ve şu anda dediğimde olacak inşallah. Finalde Urfa'da Galatasaray'la Süper Kupa'da görüşmek üzere diyoruz. Mehmet Büyükekşi, seninle de görüşeceğiz inşallah. Türkiye Kupası'nı alarak çok güzel de kapak olacak sana. İlelebet Beşiktaş.
Eyvallah. Son olarak bir sorum var. Rakip Trabzonspor olursa maç kaç kaç sonuçlanır? Rakip Karagümrük olursa maç kaç kaç sonuçlanır?
Yani şöyle söyleyeyim, skor her zaman diyoruz ya 1-0 olsun bizim olsun ama bizim takım gerçekten ruhuyla, Beşiktaş ruhuyla oynarsa ve taraftar da her zaman arkasında olur. Allah'ın izniyle bu maçı alırız. Ama ben özellikle şunu eklemek istiyorum. Arkadaşlar yanlış anlamasınlar. Şimdi Abubakar veyahut da öbürleri istemediğimiz oyuncular sezon sonu gidecekler, tamam. Ama hoca mecbur onu oyuna sokmak zorunda. Oyuna soktuğu an bir bakıyorum bütün tribün hepsi yuhluyor.
Destek olmak.
Abi yuhlamayın. Sonuçta orada bir dakika. Bir dakika abi.
O zaman adam akıllı oynayacak topu.
Abi tamam kötü oynuyor. Hocanın.
Beşiktaş'ı kimse satamaz hocam.
Tamam bak Beşiktaş satıyor eyvallah. Tamam ne diyorum? Son iki maçı kalmış. Gidecek. Demek istediğim olay şu. Sonuçta Beşiktaş arması var abi. Beşiktaş forması terletiyor. Yapmayın. Ben bunu söylüyorum her zaman.
O zaman adam akıllı topunu oynasın. Elinden
Tabii ki biz zaten onu istiyoruz abi.
Ben olayı özet geçeyim. Buradaki abim diyor ki Abubakar'a zaten iki maçı kalmış. Yuhlamayın. Zaten hani bu Beşiktaş'a zarar diyor. Buradaki kardeşim diyor ki Beşiktaş satanı ben de satarım diyor. Yuhlarım, protesto gösteririm diyor. Şimdi bu iki Beşiktaşlı'nın tartışmasını dinleyeceğiz. Evet abi senden başlayalım. Kardeşime derdini anlat.
Yani ben her zaman diyorum kardeşim. Tamam hemfikiriz o konuda. Abubakar oynamıyor. Tamam sattı. Tam doğrudur. Ama sonuçta hoca da son kararı Serdar Topraktepe veriyor.
Evet.
Hoca ne diyorsa o karara mecbur saygı duyacağız ve bize de takımı desteklemek düşer.
Evet abi.
Ne diyorum yine? Sonuçta orada bir arma var.
Aynen.
Beşiktaş arması var. Biz bu arma için mi geliyoruz buraya?
Evet.
Kaç kilometre yol geliyoruz değil mi?
Aynen abi, doğru.
Nedir? Bize düşen görev de bu takıma destek çıkmak. O oyuncu iki maçı kalmış. Affedersin defolup gidecek.
Bitti.
Sen ne diyorsun?
Abi bak şimdi kısa ve öz. Bir adam evet armayı taşıyabilir. Ben sana hak veriyorum, doğru. Yuhlamamız yanlış. Ama bu adam saçını ektirmiş vesaire. Tamam, bunların hepsi olabilir. Bu onun kişisel tercihi. Madem sen o armayla o sahaya çıkıyorsan adam akıllı en iyi şekilde topunu oynamalısın. Topunu oynamıyorsan yuhunu alırsın. Bu kadar basit. En basit.
Ya kardeşim diyor ki tepki göstermek normalde tabii ki takımı düşüren bir şey ama diyor o hak ediyor diyor. Hani onun yaptığı, biz zaten diyor kötü bir sezon geçiriyoruz. O adam onu hak ediyor diyor yani. Takım artık umurumuzda değile getiriyor biraz.
Evet. Doğru. Biz şimdi Aboubakar'ı o kadar yuhluyoruz ama futbolcular dikkat ettiniz mi? Hepsi destek çıkıyor. Hani canını sıkma gibisinden
Evet.
Orası doğru.
moral vermeye çalışıyor. Bu ne anladık yani bu
Doğru söylüyorsun.
Abi ben bir soru
işten?
Bir şey söyle.
soracağım. Ben bir soru soracağım. Aboubakar'ı şu an Beşiktaş taraftarı alkışlasa Aboubakar ne yapacak ki? Ben şöyle düşünüyorum.
Zaten bir şey yapmayacak. Onu zaten biliyoruz.
Ha, yapmayacak. Hani yuhlasa ne olacak?
Zaten biliyoruz bir şey yapmayacak.
Yine bir şey yapmıyor.
Abi bak bir adam
Ama bak ne diyorum? Takım olarak şeyi düşüyor, motivasyon düşüyor takımın.
Anladım. Sen takımı düş. Tamam şimdi okey.
Takım
Abi Aboubakar hakkında
Önümüzde bir
motivasyon düşüyor abi.
Tamam alıyorum.
içeride bir Hatay maçı var.
Heh, buyur.
İçeride bir Hatay maçı var.
Şimdi seni alıyorum.
Şimdi eğer ben Aboubakar'ı günahım kadar sevmem.
Evet.
Eğer Aboubakar'ı ve Ghezzal'ı bu tarz oyuncuları bir maç için alkışlasak oyuna girdikten sonra anlayacak ki ha, bu taraftar tamam bana kırgın ama bu taraftar hala beni seviyor diyecek. Belki de eski günlerdeki Aboubakar'ı gösterecek. Şimdi biz futbolculara bağlı değiliz. Hiçbir zaman da bağlı olmadık. Biz arma için sevdik. İyi günde, kötü günde arma için sevdik. Tamam mı? Biz hiçbir futbolcu için. Biz Sergen de gitti ağlamadık. Aboubakar da gitti ağlamadık. Mario Gomez'ler de gitti ağlamadık. Biz Beşiktaş'ımız için geldik. Beşiktaş'ımız için ağladık. Yense de yenilse de biz hep Beşiktaş'ımızı sevdik. Ama biz bu formayı giydiği sürece bir futbolcuyu yuhalarsak biz formamızı yuhalamış oluyoruz. Formayı giysin, çıksın. Bir alkışla 3 maç, 2 maç neyse alkışla. Ondan sonra zaten sezon sonu gidecek. 1 Haziran'da zaten bu adamları bulamayacaksınız. Bir daha bir daha gelmeyecekler zaten. Son Hatay maçı, içerideki maçımız 19 Mayıs'taki Hatay maçında Aboubakar'ı tribüne çağırıp Aboubakar, Ghezzal, Salih bunları tribüne çağırıp son bir onur edip zaten gidecekler. Bu arada son bir şey söylemek istiyorum. Şu takımda en eski bizim öz evladımız Necip Uysal var.
baş tacıdır, baş tacıdır.
Eğer Necip Uysal bir Brezilyalı, bir Alman, bir İspanyol olsaydı şu anda göklerdeydi. Ama biz en ufak hatada Necip'i yerin dibine sokuyoruz. Necip Uysal bu takımın kaptanı, bu takımın ruhu. En kötü günde bile bu takıma Necip Uysal ruh verdi.
Abi tutturmuşlar Aboubakar saç ektirdi oynamıyor diye.
Buyur kardeşim.
Koskoca Beşiktaş kulübü Aboubakar'a mı kaldı? Adam oynamayacaksa oynamasın abi. Başka forvetimiz mi yok abi? Adam saç ektirdiyse futbolcunun özel hayatı diye bir şey var abi. Adam saç ektirmiş oynamıyor. Adamı kolunda tutup zorla mı koyacaksın oraya? Başka forvetimiz yok. Cenk'imiz var, Muleka'mız var, Semih'imiz var. Bir Aboubakar'a mı kaldık abi? 1903'ten beri kurulmuş bir kulüp Aboubakar'a mı kaldık?
Ki
Kimleri kimlere gördük ya?
Darbe oldu adam git.
Ki Semih Kılıçsoy mesela, Semih Kılıçsoy forvet yokluğundan çıktı mesela.
Aynen öyle.
Yani bu Aboubakar mesela çıkmayacaktı.
Adam kaç gol attı kaç maçta.
Abi o çocuğu besleyemiyorlar.
Ayrıca abi finaldeyiz.
Bizim kanatlarımız o çocuğu besleyemiyor. Bak o çocuk çok değerli bir kıymet ve kanatlarımızın hiçbiri o çocuğu besleyemiyor. Ne Ghezzal ne Rashica. Kim besliyor abi? Herkes burada hemfikirdir. Kimse o çocuğu besleyemiyor. Yoksa o çocuk atacak.
Ayrıca abi finaldeyiz.
Çocuğa pozisyon yaratamıyorlar.
Trabzon gelirse de Karagümrük gelirse de hiç sıkıntı değil. Trabzon'a da atmışız burada iki tane. Yine atarız.
Aynen öyle.
Gerekirse yanlış anlamasın Karadenizli kardeşlerimiz, bir temsil hapsi getiririz.
Tarihte Trabzon'a
Yine de yeneriz onlara, hiç sıkıntı yok.
Eyvallah.
Bu takım Aboubakar'a da kalmamıştır abi.
Bir oyuncuyu istemiyorsak, rencide etmek istiyorsak onu tam tersi alkışlamak da kendisi rencidedir. Kendisi de biliyor ki kötü oynadığını bildiği için bu takım bunu alkışlıyorsa o zaman kendisi bir düşünmesi lazım. Ha, bu takım ha diyor ki bu taraftar o zaman haklı der. Yani illa yuhlamak, tepki göstermek değildir. Tam tersi onure etmek gibi göstermek ama kendisini rencide etmektir.
Eyvallah.
Beşiktaş taraftarına bu yakışır.
Abi bu takım Quaresma'yı ruhladı. Tamam, bu takım Quaresma'yı ruhladı. Bizim Aboubakar yuhlamamızın sebebi bizi iki defa sattı. Saçı çıktı, tamam mı?
3 oldu bu.
Bu üç oldu. Abim diyor ki alkışlayın diyor. Onu alkışlarsan onu şımartırsın abi. Onu şımartırsın. Biz bu taraftar Quaresma'yı yuhladı. Bak bu taraftar Quaresma'yı yuhladı. Şu an bak başımızın gözümüzün üstünde yeri var.
Alkışlamaktan kastı ne biliyor musun? Mesela geçen sene Fenerbahçe taraftarı Beşiktaş'ı alkışlamıştı ya. Aslında kendi takımlarına gösterdiği bir protestoydu bu. Onun gibi bir alkıştan bahsediyor. Hani onur etmek için yapılmış bir alkış değil.
Abim şimdi sana şunu söyleyeyim. Ben sana şunu söyleyeyim abi. Bak çok güzel söylüyorsun ama Beşiktaş 3 defa satan bir adamı ben güvenmiyorum abi. Hani alkışlamak içimden gelmiyor.
Bak
Gelmiyor, içimden gelmiyor. 3 defa abi, 3 defa.
en başında dedim ya. Zaten gidecek iki maçı kalmış.
Bak Sergen Yalçın yönetiminde abi, tamam mı?
Tam
Şampiyonluğu oynuyoruz. Sakat olmayan adam sözleşme yüzünden sahaya çıkmıyor. Sen bu adamı alkışlamamızı istiyorsun. Ben alkışlamam bu adamı.
ben alkışlama derken kendisi rencide olması açısından söylüyorum.
Bak işte rencide olmuyor. Hayır, rencide olmuyor. Sıkıntı orada. Rencide olmuyor o adam.
Abi olmayacak diyor.
O adam olmuyor.
Aboubakar'dan çıkalım. Şimdi gündemimiz birazcık daha kupa olsun.
Beşiktaş adına, taraftarlar adına bir şey söylemek istiyorum.
Şimdi alıyorum.
Bizim rakibimiz Trabzonspor olsun veya Karagümrük veya Galatasaray olsun, kim olursa olsun biz Beşiktaş olarak hiçbir rakipten çekinmiyoruz. Yani biz bugüne kadar hiçbir rakipten çekinmedik. Finalde de o kupayı alacağımızı biliyoruz. Bu inançla o sahaya gideceğiz. Bu inançla biletlerimizi alacağız. Yine burayı dolduracağız. Bu inançla o kupayı da alacağız. Biz her zaman kazanma ruhuyla o stada geliyoruz. Kazanma ruhuyla o maça gidiyoruz. O maçı izliyoruz. Kazansak da kaybetsek de her zaman Beşiktaşlıyız. Hiçbir zaman takımımızı satmadık.
Eyvallah.
Aboubakar'ın yerine oyuncu, onun yerine oyuncu alacağız. Sağlam oyuncu istiyor. Aboubakar'ın yerine. Başka nerede anlatıyor bir oyuncuyla.
Real Madrid'den oyuncu varmış, onu alacaklarmış. Aboubakar'ın yerine takas yapacaklarmış, para verecekler üstüne.
Tebrik ederim, Beşiktaş ilk finalist oldu. Muhtemel rakip Trabzonspor olarak gözüküyor. Fatih Karagümrük ilk maçta mağlup etmişti. Ne düşünüyorsun? Finalde Trabzonspor gelirse nasıl olur? Karagümrük gelirse nasıl olur?
Bence ben de Trabzon'un geleceğini zaten düşünüyorum. Ancak şunu söylemeliyim. Oyunun gidişatı biraz bozuk. Bugün taraftar çok iyiydi. Bence bu maç taraftar sayesinde alındı. Takım yine aynı. Kötü bir oyundu bence. Muçi sadece, Semih güzeldi. Semih niye devre dışı çıktı daha onu bilmiyoruz. Muleka gerçekten oynamamalı. Forvet oynamamalı. Muleka gerçekten kötü. Bu takım bugün kazandıysa sadece taraftarı sayesinde kazanmıştır. Bunun için başka bir şey söyleyemem. Trabzon'u da finalde alacağımızı düşünüyorum. Bu kötü sezonda bu kupayla Beşiktaş'ın daha iyi yere geleceğini düşünüyorum.
Ne düşünüyorsun? Oyun seni tatmin etti mi öncelikle?
Yani oyun tatmin etmedi ama Beşiktaş taraftarı olarak bu galibiyete çok ihtiyacımız vardı. Tabii ki buradan devam edip finalde şampiyon olmak istiyoruz ve gerçekten bunu yapabilecek kapasitemiz ve taraftarımız da bunu çok hak eden bir taraftar. İnşallah finalde şampiyon olacağız.
Sergen Yalçın tezahüratı olduğu için soruyorum. Normalde bugünün konusu değil ama Sergen Yalçın ister misin?
Ya Sergen Yalçın Beşiktaş'ın efsanesi, Beşiktaş'ın büyüğüdür. Takıma da şampiyonluk kazandırmıştır. Her zaman bu takımda yeri vardır. Tabii başkan kimi getirirse taraftar olarak arkasında da duracağız. Bu taraftar bu takımın başında durduğu sürece, hani çerçöp diyorlardı, şöyle diyorlardı, böyle diyorlardı. Bu taraftar bu takımın arkasında durduğu sürece biz seneye ite ite şampiyon oluruz arkadaşlar. Hani taraftar kendinde olsun yeter.
Eyvallah. Üçlüyle beraber maçı değerlendirelim. Ne düşünüyorsun maçla alakalı?
Beşiktaş iyi oynamadı. Ya bizim alışkın olduğumuz oyun tarzı bu değil. Oyuncular kaliteli olmasına rağmen bir türlü istediğimiz oyunu sergileyemiyoruz. Bu da bence neredeyse kaç hoca değiştirdik? 7-8 hoca değiştirdik.
6-7 diye söyleyelim.
Yani hepsinin oyun sistemi de farklıydı. Oyuncuların bu oyun sistemlerine adapte olması da çok zor. Yani bugün Ankaragücü'nü yendik diye birkaç oyuncumuz çok sevindi ama Beşiktaş'ın futbolcusu Ankaragücü'nü yendi diye bu kadar çok sevinmemesi lazım.
Peki finalde ne olur? Trabzonspor gelirse diye düşünelim şimdilik.
Trabzonspor hocasından çekiniyorum. Çünkü Abdullah Avcı taktisyen bir hoca. Bizi iyi analiz edecektir. Güçlü bir rakip. Ya biz de Beşiktaş'ız. Finalleri iyi oynarız. İnşallah alırız ama zor geçecektir yani.
Peki teşekkür ederim.